Efendim yaz aylarında kilo verme telaşı başlıyor. Hızlı zayıflamak için bikini diyetleri, öğün atlamalar, her yol deneniyor. Bazı diyetler uzun vadede metabolizmanın yavaşlamasına, kas kaybına neden oluyor. Bedene büyük bir kötülük yapıyor. İşte doğru bilinen o yanlışlar.
Bayram öncesinde de yaklaşık bir 15 kilo verdim. Kurban Bayramı'nda hemen 2 kilo alıverdim.
Bazı hastalarımızın kiloları oldukça dirençli oluyor.
Uzmanlar pek bilinmeyen ama kilo vermeyi zorlaştıran bu hataları sıraladı, sonra da uyardı.
Öğün atlayanlarda, özellikle öğle yemeği yemeyi tercih etmeyen bireylerde kilo vermenin oldukça zorlaştığını görüyoruz.
Vücudu aç bırakıp vücuda ihanet ediyoruz. Kaslar eriyor.
Ve işte yapılan bir hata daha. Hiç tatlı yemiyorum diyorlar ama yaz gelince dondurmayı kaşık kaşık tüketiyorlar. Onu tatlıdan saymıyorlar.
O da yanlış. Çünkü dondurma az gözüküyor ama kalorisi çok fazla.
Hava sıcak, nemli, vücut hararet yapıyor. Bu harareti de su içmek yerine gazlı içecekler içerek dindirmeye çalışıyoruz.
Bu son derece yanlış. Çünkü suyun kalorisi sıfıra yakın. Ama asitli içecekler, gazlı içeceklerin kalorisi son derece yüksek. En iyi içecek su.
Beni ne şişirir? Karbonhidrat. Ekmek, şeker, tuz.
Onlar yerine fit tatlılar adı altında kalorisi düşük olan tatlılar tezgahlarda yerini aldı. Uzmanlar bunlara da dikkat edin diyor.
Şekersiz ve yağsız tatlılar sunuluyor ama içinde şeker yok ama bal var, tahin var, pekmez var.